İtalya'dan heyecan verici bir teknoloji haberi var şimdi de sırada. İtalyan mühendisler insan ayağının neredeyse birebir taklit eden kemik ve kirişleriyle yumuşak biyonik ayak üretmeyi başardı. Keşif insansız robotlar ve özellikle protezler konusunda bir devrim olabilir.
That is awesome.
Ayak protezinde devrim yolda. İtalya'nın Genova kentindeki İtalya Teknoloji Enstitüsü uzmanları, gerçek bir ayağın kemik ve kas yapısını taklit eden yumuşak biyonik ayak geliştirmeyi başardı. İtalyan araştırmacılar Soft Foot Pro adı verilen biyonik ayağın işlev olarak benzerlerinden kat kat üstün olduğuna dikkat çekiyor.
Uh, born from the study of the human feet.
İnsan ayağını incelediğimizde karmaşık yapısının farklı zeminlerde kusursuz çalışmaya uygun olduğunu görüyoruz.
Help us
İnsan ayağındaki kemikleri ve bağ dokuları birebir kopyalamaya çalıştık.
Uh, we have to think that the architecture is much more complex than
Yeni teknoloji, insansız robotların yanı sıra protezler için de devrim niteliğinde.
dört yüz elli gram ağırlığındaki biyonik ayağın herhangi bir motoru yok. Titanyum yapısı ve ayak tabanını taklit eden tasarımıyla farklı zeminlerde dengeyi sağlamaya yardımcı oluyor. İtalyan uzmanlar ürettikleri prototipin yüz kilograma kadar ağırlık taşıyabildiğini söylüyor.
the systems have five rows of phalanx that replicate, reproduce the five fingers of the human, uh, of the human feet.
Biyonik ayak esnek plastik kirişlerle titanyum kemiklere bağlanan beş parmağa sahip.
Each phalanx is connected with uh, elastic bands and uh, ligaments.
Bu yapı hem darbeleri emmeye hem de dengeyi sağlamaya imkan sağlıyor.
Almanya ve Avusturya'da ampute deneklerden tam not alan biyonik ayağa iki uluslararası patent verildiği belirtilirken, gelecek yıllarda seri üretime geçilmesi planlanıyor.